Herkese merhaba. Bektaşi üzümü budama videosuna bir güncelleme videosu paylaşmak istedim. Yazın, kışın, yaz ayında kışın nasıl budamanız gerektiğini anlatmıştım. Bu bitkiyi geçen ay budadım. Tam anlattığım şekilde, diğer videoda anlattığım gibi ve şu an o budamaya iyi tepki göstermeye başladı. İyi response vermeye başladı. Onu sizinle paylaşmak istedim. Ne anlatmıştım size? Kısıtlı yeriniz olduğu zaman Bektaşi üzümünü dikey olarak yetiştirebilirsiniz. Yapmanız gereken şey 6 yaprak bırakmak ve 2 göz ya da 6 yaprak ya da 2 göz kalacak şekilde bu yatay dalları ikinci gözün hemen 1 santimetre üzerinden kesmek, budamak. 2 ya da 3. 1, 2, burada 3 bırakmışım. Burada 2 bırakmışım. Burada 2 bırakmışım. Burada 3 bırakmışım. Burada 2 bırakmışım. Burada 2 bırakmışım. Bunların her biri bir, şunların her biri bir meyve gözü. Bir de ikinci yapılacak şey de en üstüne bakıp üstteki kısmında 3'te birini kırpmak. Yani şu aslında buralara kadar uğraşıyordu. Onu da 3'te birini kırpmış oldum. Bunu yapma amacım da çok boya gittiği zaman meyveleri küçük oluyor. Meyvelerin büyük olması için bu şekilde budayabilirsiniz.